Ben de seni çok özledim kızım.
Beni bulabiliyor musun?
Şu an arıyor.
İyiyim, iyiyim, çok iyiyim.
Tamam.
Savaşıyorum ve yeniyorum.
Evet arkadaşlar, Serious Sam
Tamam, tamam.
3'teyiz. Daha önce arkadaşımla beraber Serious Sam 1 ve 2'yi bitirmiştik.
Evet.
Tabi videosunu çekmemiştik o zamanlar.
Sonra
Küçüktük.
bilmiyorduk.
<laughs> Ufacık tefeciktik.
İçi dolu turşucuktuk.
<laughs> Aynen.
Ama bu kadar uzun sürmüyordu bunu kurmamız sanki ya.
Jesus Christ! I can't believe I'm out the shit on my birthday.
Aha dur. Connected to host yazdı.
Ha.
I'm supposed to be doing blow off a stripper's ass right now.
Ama acaba
Man, I hope you got me a good present, Stone. All right, Alpha.
ha Edin Gökhan tamam buldum.
Listen up.
Aynen.
Bravo team is protecting a scientist in one of the old museums in Cairo, but HQ lost contact around 0900
Tamam, çok iyi. Zaten iki kişilik kurdum kanka. Evet arkadaşlar,
Ha tamam.
hours.
oyunun girişini de izliyorsunuz.
Mensa wants to fry the earth, and we're protecting a museum? This guy thinks he can figure out how to power up the time lock.
Serious Sam. Haluk'la beraber en çok sevdiğimiz ses şuydu.
Bullshit. Research don't
Extra
<laughs>
sell Big time too.
Life. <laughs> Hatırlıyor musun?
Whatever. Time machine or
Hiç unutabilir
Çok iyiydi
not,
miyim?
ya.
Bravo's out there alone.
Extra Life.
We get in there, we recon Bravo, we go home.
Nasıl basıyorduk lan?
If everything goes tits up, the
Birkaç tuş hatırlat bakayım ya.
Kanka yürüyorsun.
professor is our top priority. Are we clear?
Üstteki 1 2 3 4 tuşuyla da silah <laughs> seçiyorsun.
Clear as shit. Rodriguez?
Wow.
We've got incoming.
Aa bu videoyu izlemiş miydik lan?
Take evasive action.
Şu an ben kaydediyorum kanka, hani olayın.
Ben bu videoyu izlememiştim. Geçmeyelim hemen.
Tamam, izle o zaman kanka.
I got it, I got it.
Şu an helikopter sahnesindesin değil mi? Hani düşüyor, vuruldu.
Evet evet.
Tamam, çok iyi.
Vurulmadı. Şu an helikopter uçuyor daha vurulmadı bende.
Tamam, çok güzel kanka. Sen de uçuyor. Ben bir karakterimi de dizayn edeyim.
Aha. Ha, ama durdu.
Ha, durdu çünkü beraber aynı yerde doğacağız muhtemelen.
Ha.
Aa, aynen. Kanka senin tipin
Let's hope they can read a map.
seçtiğimiz tip. Benim tipim nasıl?
Seninki beyaz gömlek, gözlüklü.
Tamam. Güzel. Evet kanka.
Bunun kamerasını nasıl değiştiriyorduk ya? C miydi yok?
C mi V mi bilmiyorum ki. Kanka süper kahraman gibi görünüyorsun ha. Adamsın.
Allah Allah dur bakayım nasıldı lan?
Kanka yaratık geliyor. Kaç oğlum.
Aha lan, lan nasıl vuracağız?
Kanka F'ydi. E pardon, unutmuşum. Ben de unutmuşum.
You ought to be more careful. You'll put an eye out.
Tamam kanka, hallettim ama canımızdan olduk.
Sen neredesin?
Hadi gidelim. Gel takip et. Kanka eğer yaratık gelirse E'ye bas, tamam mı? Ha bak burada şey var zaten.
Tamam.
Şu gözü parçalayayım.
Evet kanka, şuradan devam ediyoruz.
Give me some skulls and one of these, and it's a party.
Hazırsın değil mi?
Stone, it's Quinn.
Evet.
We picked up a mayday from Miller. Give me a sit rep.
The chopper's FUBAR. I ended up a few blocks away. I'm gonna
Arkadaşlar yani grafiklerini
Tamam.
rendezvous Alpha now.
falan güzel yapmışlar.
How many times do I have to tell you to wear your seatbelt? Eat me, Rodriguez. What's your 20? We're in front of the museum. You know,
Eline çekiç alınca adam yavaşladı ha yürümesi. Fark ettin mi?
Stay put. I'm on my way.
Olabilir kanka, evet. Bir şeyler buldun mu kanka? Etrafa bakalım, öyle hoppalanak inmeyelim aşağıya da.
Aş. Bir şeyler bulabiliyoruz mu normalde?
Yani çıkabilir kanka. Epey bir süre sonra silah vermişti ama.
Bilmiyorum ben biraz. Aa, aynada kendimi gördüm.
Her yer toz oldu kanka.
Aynada. Allah Allah.
Bakayım.
Ne?
Oo aynen, harikayım ya. Tam bir mühendis tipi. <laughs> Çok iyi ya.
Kesinlikle.
<laughs> Evet hadi şuradan aşağı. Nereden aşağı iniyorduk ya? Neyse normal inelim ya merdivenden. Buradan inebiliyor muyuz hızlıca? Hayır.
Evet inebiliyoruz.
Merdivenden iniyoruz değil mi?
Aha.
Tamam.
50'den 41'e düştü canım ama.
Benim de 41 kanka şu an. Ben merdivenden döne döne iniyorum.
Aha.
Kankamı rahat bırakın. Action yaparak gelin kanka, can toplayalım.
Aha büyüyü görüyor musun?
What are you looking?
Oy harbiden ha.
Aha geldi.
Oo kanka yapıştır.
Bekle geliyor.
Evet kanka. Böyle devam ediyoruz herhalde.
Ha geldi. Ha burada.
Bir tane daha var.
Ama hallettim onu. Gel lan.
Oy. Paramparça oldu. Canları topla canları. Oba.
Stone, come in. Where are you?
Rodriguez, I told you I'll be there in a minute.
O şuradan canları alalım.
Rodriguez took. Oh, Jesus!
Aha.
Oh, shit.
Jesus. Şurada da var herhalde. Tamam.
Burada da var. Gel buraya. Burada da var.
Aha. Buraya çıkıyoruz da ne oluyor ki?
Neredesin?
Aa, karşı tarafa mı geldik?
Bir yerden çıktım da merdivenden kanka. Şimdi geri iniyorum aşağı.
Arkanda. Bu ne lan? Aa bu da şeymiş lan bu. Düşmanmış.
Karşı tarafa mı geçmemiz lazım? Ne oldu ya?
Radyasyon var bu yerde. Aa bir şey patladı.
Ne oldu lan?
Bina patladı. Yukarıda kocaman şey var. Gemi var.
Oo. Kanka dikkatli ol ha. Belki can falan alır.
Kayalar üstümüze gelebilir.
Harbiden iyi sallanıyor ha.
Ha arkandayım lan ben. Yanındayım.
Gel kanka geldim. Oo.
Nerede lan?
Kanka ateş ediyorlar ama
Valla ben
yavaş oldukları için çok da etkilemiyor. Oy. Güzel.
neredesin lan? Sesleri geliyor mu hiç?
Arkanda kanka.
Hani lan?
Kanka nasıl hani üstün başın hep kan olmuş. Peki nereye gidiyoruz? Şurada mavi bir şey yanıyor. O ne?
Armor diyor.
Ha, aynen.
Şey ya silah. Yes.
Şey, aynen. Kalkan verdi kanka. Şuradan mı geçiyoruz? Ha, buradan da geçmiyoruz. Aha. Neredesin kanka? Burayı buldun mu?
Ya
Silah buldun mu?
Mr. Smith, Mr. Wesson, glad you could make it.
Ha gel gel kanka bu tarafa sola dön.
yok.
Heh, buradayım. Bak silah vardı burada.
Bir yerde yeşil.
Hı hı. Ve burada evet geliyorlar.
Aha.
Evet.
Yıkadım.
Hiç gerek yok ya.
Yarım tabii sürekli gitme.
Kanka geri gel geri gel. Geri gel. Hepsi üstümüze gelsin.
Niye lan?
Çok dağınıklar çünkü. Uğraşmayalım üstlerine gitmekle.
Ben silah değiştiremedim o an. Değiştirsem sıkacaktım da.
Gerçek parası vardı. Vardı.
Güzel güzel.
Neredeler? Kanka arkandaydı ha. Değdi mi sana?
Evet.
Şurada zırh aldım arabadan.
Ya sinek geliyor bana da ya. Lan gelme anasını satayım.
Nerede o? Kanka çok yakınında, dikkat et. Oo.
Evet ya. Kalkan malkan kalmadı.
Birlikte gitti. Neyse bayağı can var kanka sağda solda. Onları alabildin mi? Ağaç sallandı.
Put a sock in it.
Aa geliyorlar kanka.
Bizi de verdi. Çok eğlenceli bir oyun ya. Hem ciddiye alıyorsun hem de eğleniyorsun.
Kesin, kesinlikle. Ya mermi çok çabuk bitiyor.
Bir kişi kaldı herhalde. Çok iyi ya.
Mermi var mı etrafta?
Kanka yok gibi. Bakayım. Şurada bir şey var ama. Yok o da canmış ya. Can lazım mı sana?
Yok.
64 canım var bak. Neyse tamam.
Neredeydi ki can?
Şurada kanka.
Ben seni göremiyorum. Bas. Kamera mı geliyor acaba ya?
Arkadayım kanka ben.
Normalde senin ismin yazıyordu.
Bak bak buradayım. Bak buradayım. Gel. Şurada can var kanka.
Onu gördüm ya. Ona. Ha şurada pardon. Artı 10 iyi iyi geldi bu.
Ya iyi aynen 74 olmuş. Taba basınca görüyorum senin hani sağlık durumunu falan.
Hı. Hadi gidelim.
Anladım anladım.
Allah Allah gidemiyordum. Neden gidemiyorum? Ha öyle takılmışım tamam.
Bak
Oo.
şurada sağlık var.
Gördüm seni.
Hmm.
Quinn, I've got a visual on the chopper.
Kalkan falan var burada kanka.
What's Alpha's status? I lost contact.
In pieces.
Biri arıyor bizi. Yani bilmiyorum seni arıyor mu?
God damn it!
Hı hı. Arıyor arıyor.
Any survivors?
God damn it falan konuşuyor.
Negative. And it's too hot out here to hang around. I'm heading inside to find Professor Stein.
Copy that. Watch your six. That place is probably full of aliens.
Kapital.
It's about to be full of dead aliens.
Oy çok büyük darbe yedim. Çok iyiydi ya.
İşte bu sıkıntı. Bu sıkıntı. Silaha geç. Silaha geç. Silahtan çık. Çok iyi. Gel hadi gel hadi. Kanka dikkatli ol.
Hayır hayır. Of be, çok yakında patladı.
Neredeler bunlar? Biri çok yakınımda.
Ay benim oy oy oy, benim mermi yok mermi.
Uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş. Koş sen. Shift'e basarak kaç, tamam mı?
Kaçıyorum kaçıyorum.
Bekle, arkandan geliyorum ben de.
Aa patladı ya. Ay 5'e düştü.
Kanka oradan uzaklaş. Sen kaç kanka, uzaklaş.
Aynen 1'e basıyorum, silah seçmiyor. Mermi bulmam lazım acil.
Temizlenirse haber edeceğim. Şu an şeyler yok ama. Tamam kanka, gelebilirsin.
Ben duyuyorum ama seslerini.
Gelebilirsin kanka, temizlendi.
Arkanda arkanda gelebiliyor bak, ben duyuyorum onun sesini.
Ha gördüm, tamam.
Heh,
Patladı.
mermi neredeydi ya? Burada var mı?
Çok iyiydi ya.
Sağlık verdi. Neyse geçelim hadi. Yoksa daha çok gelirler.
Yok yok ya.
Neredesin?
Serious Sam'in en sevdiğim tarafı bu. Bir kısmını geçtikten sonra şey yapmıyor ya, sürekli sürekli göndermiyor. O açıdan güzel oluyor ya.
Ne? Solda bir şey açıldı. Bir binanın şeyi açıldı.
Hı hı.
Ha, şeyini mi gösteriyor binanın bize?
Hı hı. Kahire Müzesi herhalde ya. Bilmiyorum yani, öyle mi yazılıyor da. Kairo. Kahire'dir herhalde.
Kayseri mi ki? Ha yok.
Arka tarafı gösteriyor bize.
Fenerbahçe'nin sorunu.
Hı hı. Oradan giriş var kanka. Hatırlıyor musun bilmiyorum da bir denemek amaçlı girmiştik.
<laughs> Daha da çıkamam.
İğrenç. Aynen, şu yaratıkları hatırladın değil mi? En nefret ettiğimiz kuru kafalı.
Ha, evet. Şimdi neredesin sen?
Geliyor kanka şu an. Oğlum şaka gibi.
Kanka sen neredesin?
That one's for Jones, Bones.
Arka taraftayım kanka ben. EB'sinin nikahı.
O neydi lan o ses? Kanka ben seni göre bulamıyorum ya kameradan dolayı. WhatsApp'ta kamera konuşuyoruz ya.
Of çok iyi. Çok iyi şu an. Bekle kanka, geliyorum. Sen heykelin orada mısın? Neredesin?
Merkezdeyim aynen. Şu an merkezdeki heykelin oraya geldim.
Tamam.
Kanka giriş kapısı var ya. Adamların geldiği.
Hı.
Oraya gelsene. Hani ilk girdiğimiz yer, müzenin oraya. Ortada sulak bir yer var. Çimin üstündeyim bak ben. Sen bayağı geridesin o zaman.
Evet.
Kanka sen o adamların geldiği kısma gel. Hatırlıyor musun? Şu helikopterin oraya gel.
Allah Allah.
Helikopterin oraya gel kanka. Ben helikopterin oradayım. Abi alan da geniş.
Tamam gördüm.
Bir şey de diyemiyorum <laughs> sana. Harbiden alan geniş.
Gördüm. Gördüm.
Gel gel kanka, takip et şimdi beni shift'le. Şunu da parçalayayım. <laughs> Evet. Şurada şeyler olacak kanka. Bir şeyler olması lazım. Mermi falan da olabilir bunun için burada. Hani neredesin? Ha, etraftakileri topluyorsun değil mi? İyi topla kanka. Güzel.
Burada da var bak ha.
Aynen aldım ben kanka onları. Topla sen. Şuradan giriş yapacağız kanka. Evet, buradan giriş yapalım. Bu bölüm 1 olsun. Burada bir mola verelim.
Time to do a little research.
Video kesiti.
Tamam.
Sonra diğerini çekmeye devam ederiz. Evet arkadaşlar, umarım eğlenmişsinizdir.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basın. Abone olmak istiyorsanız abone olun. İnşallah bizle beraber eğleniyorsunuzdur arkadaşlar.
Bizleri takip et. İnşallah.
Başka söyleyeceğim bir şey var mı kankam?
Kendinize iyi bakın.
Oo güzel, güzel, çok güzel. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz.
Let there be light.